Hmm. Hmm. Hmm.
Vay be, harika. Vay be, ne kadar güzel bir araba. Bu arabayı alıyorum. Bunu gerçekten sevdim.
Oh.
Neler oluyor? Evet! Ah, çok tehlikeli. Dur, aracı durdur. Bu araba inanılmaz hızlı. Bir şey yapmalıyız. Dikkat et, burası tehlikeli. Hemen dur, hemen dur. Kenara çekil. Evet, başardık, başardık.
Oh.
Merhaba, acilen bir çekiciye ihtiyacım var. Merak etme, yanında ben varım. Kurtarma ekibi geldi. Arabaya bin. Arabam kirli. Bana bir oto yıkama lazım. Benim hatam, pardon. Seni oraya götüreceğim. Burası benim oto yıkamam. Tamam, oldu. Aa, çok güzel.